Siz benim makinelerimi hani olmayan bilginizle makineyi kötülemeye çalışıyorsunuz ya. Bundan sonra görüşelim arkadaşlar. Gerçekten görüşelim. Yok işte merkezi vardı işlemlere giremiyor. Var mı boşluk? Gelin bir Sakarya'ya bakın. Gelin açayım randevuyu. Çok merak edeniniz varsa gelin harbiden göstereyim. Bakın bu kadar yürekli varsa aranızda hani o klavyeden fake hesapların arkasından yazıyorsunuz ya. Ben çok şeffafım. Gelin diyorum randevu sistemini açayım göstereyim. Çok mucizevi bir şekilde danışanlarımızın işi varsa o zaman belki bu O yüzden böyle bir sildirme işlemine giriştik.